Fatih abi son olarak da hani, e, transferde adı başka takımlarla anılan oyuncular var mı? Bunu sorayım madem. Yani başka takımlara gitmesi gündemde oyuncular.
Ya
Beşiktaş para kazanacak mı yani? Onu sorayım.
yok, Gedson diyorlarsa Gedson kalıyor. Hocanın kesin şeyi var. Yani bu konuda e, asla bir süreci yok. Sadece e, yani satılacak bir oyuncu gözükmüyor. Bir kiralık gidecek, ben şeyin kiralık gideceğini düşünüyorum Muleka'nın. Eğer Saiss de gitmek isterse, Saiss giderse e, Amerti sonrası bir o söylediğimiz isimler yeniden masaya gelebilir. Yani birazcık e, Saiss'ın gitmesine endeksli. Saiss giderse ona göre bir oyuncu profili. Saiss gitmezse yeni bir stoper almayacak. Amerti alınacak, Kuziyev alınacak, Halil alınacak. Ama e, oradaki temel nokta e, şey, e, Saiss'ın kararını vermesi, gidip gitmeyeceğini netleşik kazanması. Hoca kalıyorsa kalsın, o çok iyi oyuncu, faydalanırız diyor. Ama oyuncu da bir, bir türlü o şeyini veremedi. E, Redmond'la ilgili güzel bir haber vereyim. Flash haber. Bunu ayrı bir kapak yapalım.
Evet.
Redmond bugün artık çok oyaladı. Üç defa Beşiktaş'a bugün yarın cevap verin. En son söylediğini söylüyorum. Redmond'un eşi bugün İngiltere'de doğum yapıyor. Bugün. Doğum tarihi bugün.
Hayırlı olsun.
Evet, bugün doğum yapacak. Redmond'da doğum sonrası bugün en fazla yarın ben gelmek istiyorum. Eşimle bir kez daha konuşacağım ama bunu İngiltere'de doğum sonrası yapacağım demiş en son. Bugün doğacak. Bu hafta içinde hafta sonuna kadar kampa kadar muhtemelen konuşmadım bu konuyu ama Beşiktaş dedi ki artık sana üç defa süre verdik. Hadi eşin de doğum yaptı, yapıyor, yapacak işte bugün. E, yaptıktan sonra bu işi netleştir ve kampa kadar cevap ver diyecek. Büyük ihtimalle Şenol Güneş Redmond'u sevdiği için Redmond'a böyle bir opsiyon tanıdılar. Hafta sonuna kadar Redmond'un kalıp kalmayacağı da belli olur. O da şu: ben Beşiktaş'a gelmek istiyorum. Eşimi ikna edeceğim. Doğumdan sonra onunla konuşacağım bir daha diyor. Konuşacak. Eşini ikna edebilirse gelecek. İşine e, kampa katılacak. E, Almanya kampına yok edemedi. O zaman Beşiktaş başka alternatiflere e, evrilecek. Bunu söyleyebiliriz. Bir de sponsorluklarla ilgili çok flash gelişmeler var. Bunu ayrıca bir dosya yapabiliriz.
Tabii.
Beşiktaş'ta biliyorsunuz bütün kulüpler anlaşmalar yapıyor. E, sponsorluklar değişiyor. Stat sponsorlukları, forma sponsorlukları. Beşiktaş'ta Beko haberini ilk kez burada açıklamıştık. E, anlatmıştık. E, özellikle Gazprom'la ilişkilerin e, dosyanın sıkıntıya girmesi nedeniyle Beşiktaş o dosyayı masadan alıp rafa koymuştu.
Çok önemli rakamlardı. Çünkü başka dengeler oldu, sıkıntılar oldu. Bazen bu e, sponsorluklar sadece kurumsal sponsorluklar değil. Yani bugün işte e, Serhan Çetinsaya bu işlerde çok önemli çıkmış, çok emek sarf etmişti. E, bu futbol alıcı alıp vermek gibi değil. Yani ilişkiler öyle bir yere gelebilir ki bazen başka dengeler olabilir. Siyasi dengeler olabilir. E, sonuçta bunlar e, Gazprom'da e, Rusya'nın e, devletinin bir şeyi, e, organizasyonu. Öyle e, şahsi bir kişisel bir mevzu değil. Orada Beşiktaş çok emek sarf ettiğini, bu iş için heyecanlandığını biliyorum ama istenilen süreçler bir türlü gelişmedi. Ve Beşiktaş o dosyayı aldı, rafa koydu. Onun üzerine Türkiye'ye döndü. İki tane e, şu anda dosyası var. Birisi Beko. Bunu da ben açıkladım geçtiğimiz günlerde. Bu yayında da bahsettim. Beko'yla stat sponsorluğu ve e, için e, rakamı da biliyorum. E, yaklaşık olarak sekiz milyon e, dolar civarında bir anlaşma.
Yıllık.
Vodafone'un yıllık. Vodafone üzerinde bir anlaşma e, seviyesinde duruyor. Bunlar yazılı anlaşmalar değil. Çünkü Beko Beşiktaş ilişkisi Sayın Rahmi Koç'tan dolayı da çok özel bir ilişki. Bazen e, Galatasaray Başkanı falan e, Sayın Dursun Özbek diline doladı ama yani e, otuz yıllık bir ilişkiden bahsediyoruz. Beko e, bu anlamda Beşiktaş şey, şeyde bu ilişkiyi kur, kurmuştu ama e, bu bir, bir bunun dışında da başka bir alternatifler de var. E, yani Beko'yla Beşiktaş'ın ilişkisi özel bir ilişki. Mesela yarın ikinci bir alternatif söyleyeyim. Emirates, Emirates firması. Emirates'te daha önce Vodafone anlaşması ilk yapıldığı dönemde, Fikret Orman döneminde Emirates de gündemdeydi. O ara e, Vodafone çok daha istekliydi ve Vodafone'la anlaşılmıştı. Şu anda Vodafone Beşiktaş'ın istediği anlaşmalar ya da uzatması gereken opsiyonları kullanmadığı için e, Emirates kartı yeniden açıldı. Bunu da ilk kez e, net olarak söyleyeyim. Emirates ile ilgili görüşmeler başladı. Emirates'le görüşmeleri Beşiktaş'ta iki yönetici e, sürdürüyor. Birincisi e, Genel Sekreter Mehtap Ferah ve e, ona destek olan iş dünyası kendi alanı için e, Serhan Çetinsaya. Bu iki yönetici, e, Genel Sekreter ve As Başkan e, bu süreçleri yürütüyorlar. Emirates'in de kararlı bir duruşu var. Eğer Emirates e, bu konuda e, beklentilerin üzerinde daha yüksek bir rakam öderse, yani bu sekiz milyon üzerine çıkarsa, sekiz milyon dolar üzerine çıkarsa, e, Beko ile olan sponsorluk, zaten Beko Beşiktaş'ın sponsoru. Statta kalmaz, göğüste kalır. Bir şekilde zaten Beşiktaş'ın yanında olur. E, Sayın Rahmi Koç'un da e, katkısıyla. O yüzden Emirates de e, Beşiktaş Emirates stadına da dönüşebilir.
Beşiktaş Emirates Park ya da böyle. Oturdu ağzı bu.
Emirates, Em-, evet, Emirates Park olabilir.
Emirates Park.
Evet, Vodafone Park, Emirates Park olabilir, Emirates Stadı olabilir.
Yani
Ee, ama e, bu süreç e, böyle işte. Bunlar da izleyicilerimiz bizi takipte kalsınlar. Emirates, Beko, e, sonuçta Beşiktaş'ın menfaatine olan şeyler. Üçüncü bir anlaşma, biliyorsunuz ben yani basketbolla ilgili bir takım geçen sene çok sancı yaşadı Beşiktaş. Çok iyi yönetilmedi işin açıkçası. Orada da Umut Tahir Güneş var yönetici. Ee, ama bu sene görüyorum ki hem kadın e, basketbolda hem de e, kadın basketbolda e, önemli atılımlar var. Daha iyi kadrolar kuruluyor, bütçeler kuruluyor. E, mesela belki konuşulduğunu bilmiyorum gündemde. E, Euro Lig e, için e, white ticket aldılar. Beyaz e, bilet aldı Beşiktaş. Bir ön eleme oynayacak kadınlarda. İlk defa böyle bir süreç oluyor. O da olumlu. Erkeklerde de Euro Cup kazanacak seviyede bir takım kuruluyor. İddia bu. Euro Cup'ı kazanacak seviyede bir bütçeyle bir e, takım kuruluyor. Koç tercihi de çok yerinde ve isabetli. Bu konuda hem Beşiktaş taraftarının hem de e, basketbol camiasının yükselen değerlerinden bir tanesi. E, yani Beşiktaş basketbolda da e, bunu yapıyor ama orada da bir sponsorluk anlaşmasının e, beklemek lazım. Yani yeni oyuncular girdi Türk futboluna. E, şimdi ismi bende kalsın ama basketbol içinde e, ön görüşmeler başladı. Yaklaşık beş milyon, dört buçuk, dört, dört buçuk, beş milyon euro civarında e, bir e, stat ismi, e, göğüs sponsorluğu, takım önüne bir takım anlaşmalar, bir paket içeren bir anlaşmayla Beşiktaş'ın yükünün ana sponsorluğuyla ilgili bir firmayla çok ciddi bir görüşme var. E, yeni bir firma değil, başka takımların da sponsor olan bir firma diyerek müjdeyi vereyim. E, bunlar para gelmesi lazım ki sponsorluklar olsun ki e, bu ödemeler sağlansın, transferler yapılsın. Aksi takdirde Beşiktaş'ın e, Ağustos ayında, Temmuz ayında yaklaşık kırk beş elli milyon euroya yakın bir ödemesi var. Hem Bankalar Birliği hem transferler falan. En azından bir temiz kırk milyon euroya ihtiyacı var. Bu anlaşmalar olursa uzun vadeli Beşiktaş bu süreci en azından e, futbolcu ödemelerini geciktirmiyor biliyorsunuz. Beşiktaş'ın öyle bir tarzı var. Futbolcular paralarını zamanında alıyorlar. E, bu kırk milyon euroyu bir yerlerden geri sağlayıp bu futbolcu satışı değil, e, sponsorluk satışıyla hayata döktürmek, döndürmek lazım. Beşiktaş genel olarak gelişmeler şimdilik bunlar. En, en taze haberleri paylaştık e, Soner.
Geri kalanları da bir sonraki yayınlarda. İnşallah bir yayınımı yani şu şöyle girmek nasip olur. Başlığı şu olsun. Yani dört büyüklerin borcu bitti. İşte Türk futbolunda borç bitti diye bir yayınla inşallah bir gün <laughs> bir yayın açmak nasip olur.
Soner o, o iş o iş Galatasaray onu yapacak. İki, bir buçuk yıl içinde onu açıklayacak. Sıfır borç.
O da futbolla değil. Bir, yani Türkiye'nin en çok futbolcuları harcayan takımı Galatasaray. En çok ama inşaat ekonomisini iyi yönetiyorlar. E, gayrimenkul projelerini çok iyi yapıyorlar. E, yaklaşık otuz yıldır bu süreci yönettikleri için yeni projeler de aldılar. Kemerburgaz, Florya derken onların öyle bir çalışması var. Ben bir şey yapana, futbol dışı borcunu kapatan kulübe ya niye bu imkanları devletten bu imkanları kullanıyorsun, işte e, borcunu kapatıyorsun demem. Helal olsun derim. Galatasaray helal olsun. Sorun şu, e, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor yeterli işler yapıyorlar mı konuda? Yapmalılar. Yapmalılar. Galatasaray eğer bu işi yaparak borcunu kapatıyorsa, Fenerbahçe'nin borcu dokuz buçuk milyar T L oldu. Beşiktaş'ın borcu altı buçuk milyar T L oldu. Galatasaray'ın borcu üç milyar T L. Şimdi onu da kapatacağız diyorlar. Bankalar Birliği e, anlaşmasına çıkacağız diyorlar. E, bir buçuk yılında buraya getireceğiz diyorlar. E, niye anlatıyoruz bu ekonomiyi? Ekonomisi güçlü olan, borcu olmayan takımların transfer yapma becerisi daha yüksek olur. Sen kırkı kırk yararsın, elli bin lira, yüz bin lira hesabı yaparken adam basar bir milyonun fazlasını istediği oyuncuyu alır. Ee, o yüzden e, inşaat ekonomisini ihmal etmemek lazım. beş altı yıldır bunu söylüyorum. Futbol ekonomisti e, bir dostunuz olarak, gazeteci arkadaşınız olarak söylüyorum. Yıllardır kafa yoruyorum. Galatasaray bu işleri doğru yapıyor. E, Galatasaray niye yapıyor diye, neden Galatasaray'a bu, bu işleri çözüyor diye eleştirmeyin. Tam tersine Galatasaray kendi kulübünü düzeltecek, ekonomisini ayağa kaldıracak inşaat projeleri yapıyorsa Beşiktaş da Fenerbahçe de yapmalı. Ha, yapıyor mudur? Onlar da yapıyor tabii ki. Onların da kazanımları, süreçleri var ama demek ki Galatasaray kadar yapmıyorlar. E, onlar da yaparlarsa inşaat ekonomisi futbol ekonomisinin kurtarıcısı oldu. Hayatın gerçeği de bu. Yani gönül isterdi ki e, futbolu iyi yönettiğini zannedenler, yönetenler e, futbolu kendi esprisi içerisinde, kendi dünyası içinde, kendi A Ş'si içerisinde, şirketleşmesi ve yönetimi içerisinde zararsız yönetselerdi de e, biz de onlara alkışı sağlardık ama maalesef ülke şartları e, ya da dünya şartları bu gerçekle pek özdeşleşmiyor diyebiliriz. Konuyu da kapatalım.